Tarçın. Efendim o bir şey mi diyeceksin? Bizim yokluğumuza ne yaptı?
<laughs> Bir çekilir misin? Hı, hı. Oğlum, seni çok sevenler var biliyor musun? Seni çok sevenler var, akıllı oğlum.
Kedimiz de var. Kedi de var.
Hani kedi arkadaşları? Ha? Nerede?
Orada mı?
Nerede?
Aa, orada
Doğacığım bir elini çek. Evet. Aa, maskemizi kaptı. <laughs> Maskemizi mi kaptın sen? Hayır, hayır. Sakın. Sana da mı maske taksak? Ha? <laughs> Tak bakayım daha.
Böyle. Dur ama dur. E bırakır mısın?
Bak şimdi eldiveni de aldı.
Bir dakika bırakır mısın? Bir dakika. <laughs>
<laughs>
Hemen kapıyor.
Tarçın.
Saklayalım saklayalım.
Tarçın. Annem. Güzelim. Güzelim. Ver patini. Ver patini. Ver patini. Ah. Ah. Oh. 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 Annem.
Ver patini bakalım. Pati ver pati.
Tarçın.
Gel gel oğlum pati ver.
<laughs> Hı. Biz yokken neler yaptın bakalım? Ha?
Biz içerideyken.
Ha. Canın mı sıkıldı?
Ve biz içerideyken tuvalete getirmiş.
Bizi mi özledin?
Sadece. Şurada bak.
Kedi kardeşler var burada. Nasılsınız bakalım? Bunlar küçücüktü arkadaşlar. Kocaman oldular. Tamam, kıskanma, kıskanma.
Şu e, zaten küçük.
Kıskanma. Onları da sevelim.
Şurada da var arkadaşlar.
Bizim sevgimiz herkese yeter.
Bakın. Arkadaşlar şurada da var.
Evet.
Oradan bakıyor bize. O yeni aramıza katıldı arkadaşlar.
Evet. Değil mi Tarçın?
Çok tatlı.
Sevebilir miyim Tarçın? Seveceğim bak, kızma.
Şey mi yoksa?
Kedi arkadaşlar. Merhaba. Pis, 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 pis. Ah, bir tane daha geldi.
Aha bu da bu benim kedim de arkadaşlar, biliyor musunuz?
Tarçın.
Ben bakıyorum ona.
Aferin sana. Heh, bak böyle bir şey deme.
Dur sakin.